Çözüm Rehberim kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte G T A beşin açılmama sorununu çözeceğiz. Dilerseniz videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, öncelikle aşağıda vermiş olduğum linkten DirectX'inizi ve Visual C, C Plus'ları indiriyorsunuz arkadaşlar. Bunları indirip indirip kuruyorsunuz. dört tane falan link olacak. Zaten direkt bastığınızda inecek arkadaşlar bilgisayarınıza. Onları tek tek aşağıdan indiriyorsunuz. Eğer inmediyse zaten burada, e, manuel olarak indirebiliyorsunuz arkadaşlar. Onların hepsini indirip kuruyorsunuz ve oyuna açmayı deniyorsunuz. Eğer açılmıyorsa şimdi yapacağım adımlara devam ediyorsunuz arkadaşlar. Sağ üstte driverlarınızı nasıl güncelleyebileceğinizi videosunu koyuyorum arkadaşlar. Ama ben yine de Nvidia ekran kartı olanlar için göstereceğim. Experience'e giriyoruz. Sürücüler kısmına geldim. Sağ üstte güncelleştirme kontrol et var. Basıyorum. Herhangi bir güncelleştirme olmadığı için çıkmadı. Eğer size çıkarsa hemen burada hızlı kurulum deyip kuruyorsunuz arkadaşlar. Bunu kurduktan sonra bir tekrardan oyun deniyorsunuz. Bu adımları yaptıktan sonra hep oyunu deniyorsunuz arkadaşlar. Her bir adım yaptıktan sonra açılmasını deniyorsunuz. Bunu yaptınız, olmadı. Şimdi oyun Epic Games üzerinden aldıysanız şimdi Epic Games'ten göstereceğim bir çözüm var. Epic Games'e giriyoruz. Kütüphane G T A beş. G T A beşte üç nokta var. Basıyoruz. Doğrula diyoruz arkadaşlar. Doğrulaya bastıktan sonra burada sanki bir oyun iniyormuş gibi burada yüklenecek arkadaşlar. G T A beşin dosyaları kontrol edecek, yani yüklenecek derken kontrol edecek. Onu bekliyorsunuz arkadaşlar ve tekrar girmeye çalışıyorsunuz. Eğer Steam üzerinden yaptıysanız da bu adımı şu şekilde yapıyorsunuz. Kütüphaneye geliyorsunuz. Ben de mesela Counter inik, e, sağ tık özellikler, yerel dosyalar, oyun dosyalarının bütünlüğünü doğrula diyerek de Steam'den de aynı şekilde bu işlemi yapabilirsiniz. Bunları yapıyorsunuz, tekrar deniyorsunuz. Yine açılmadıysa buradan hemen Windows Update'i bir kontrol ediyoruz arkadaşlar. Güncelleştirmeleri denetledim. Herhangi bir Windows güncellemeniz varsa onu yapıp bilgisayarınızı yeniden başlatın arkadaşlar. Şimdi ben bir güncelleştirmeleri denetleyeyim. Denetledim, herhangi bir güncelleştirme yok. Sizde varsa bunları güncelleştirmenize fayda var arkadaşlar. Bunu da yaptık. Ardından G T A beşin dosya konumuna gitmem lazım. Yerel D'ye yüklemiştim. Epic Games G T A beş. Burada G T A beşin uygulamasını buluyorum. Sağ tık özellikler. Uyumluluk. Uyumluluğa geldiğimiz zaman burada uyumluluk sorun gidericisini çalıştırır arkadaşlar. Buna basıyorsunuz. Uyumluluk sorunu giderisini bekliyorsunuz. Yani tek tek adımları deniyorsunuz. Programı sınıyorsunuz. Bunu yaptığınız ardından aşağı tarafa geldiğimiz zaman burada tam ekran iyileştirmelerini devre dışı bırak. Bu programı yönetici olarak çalıştır ve yüksek D P ayarlarını gelip buradaki tiki de yapıyorsunuz. Tamam deyip uyguluyorsunuz arkadaşlar hepsini. Ben de açıl-, açıldığı için zaten bir sıkıntı yok. Bu şekilde hepsini yaptıktan sonra uygula tamam diyorsunuz ve buradan da çıkıyorsunuz. Bu şekilde oyununuz açılacaktır arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.